Alo.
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 Efendim.
Bir saattir niye açmıyorsun?
Bir saattir küpemi takıyorum.
Ne, sen küpe de mi takıyorsun?
Evet.
Sen ne biçim erkeksin lan?
Ne yapalım ya?
Beni hatırladın mı? Az önce konuşmuştuk seninle Hüseyin.
Evet evet.
Ha. Ben Başak'la konuştum, siz ayrılmamışsınız.
Efendim?
Başak'la konuştum, siz ayrılmamışsınız.
Ayrılmamış mıyız?
Evet.
Abicim ayrıldık biz ya.
O kız bana diyor, biz ayrılmadık onunla diyor.
Ya abi istiyorsan getir yanıma yüzleşin ayrılmış mıyız ayrılmamış.
Sen geldin mi Bostancı'dan Maltepe'ye?
Ne?
Bostancı'dan Maltepe'ye geldin mi?
Yo.
Hala Bostancı'da mısın?
Burada abi abi.
Neredesin sen şimdi?
Ya hayır olay ne ki şimdi?
O kızla çıkıyorsun, ben, ben o kızı seviyorum.
Efendim?
Ben o kızı seviyorum. Sen de o kızla çıkmışsın.
Evet.
Belki...
Abicim çıktık biz ayrıldık onunla ya. İstiyorsan sana çıkarım.
Ne zaman ayrıldınız?
Tutabilirim ki ben.
Ne zaman ayrıldınız siz?
O bir ne? İki hafta falan oluyor.
İki hafta falan oluyor.
Evet.
Sen... Ya var ya oğlum, ben çok kötü yapacağım seni ha.
Abi ben ne yaptım ki?
Niye yalan konuşuyorsun oğlum sen?
Ya ayrıldık biz onunla ya.
Kız bana hala çıkıyoruz diyor.
Ya.
Sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Başı ağrıyorsun. Diyorsun, diyorsun ki bir daha benim yanıma gelmeyeceksin.
Evet. Tamam.
Tamam.
E gel, gelmiyor zaten. Biz Başak'la görüştüğümüz falan yok ya.
Sen onu ara söyle, tamam. Numarası var mı sende?
Var var.
Ha tamam. Ara beş dakika sonra ben seni tekrar arayacağım.
Tamam.
Şşş. Sen o küpeyi de bir daha takmayacaksın, tamam mı?
Tamam.
Oğlum bak gülme.
Tamam.
Ha, ciddi konuş, tamam mı? Hadi.
Tamam.
Beş dakika sonra arıyorum seni. Ara şimdi.
Tamam, rahat vermedik bu plan.
Alo.
Alo.
Başak'la konuşuyordum ben şu anda da onun için açamadım. O diyor ki bir dakika, bir dakika.
Ha. Ha. Dinliyorum.
O diyor ki şu anda ben Hüseyin, birim, Hüseyin diye birini tanımıyorum diyor.
Ha.
Eğer sorunu benleyse beni arasın diyor.
O nasıl tanımıyormuş ya? Sa- sana yalan mı atıyor kız? O kıza da baş...
Bak vallahi aradım bak arkadaşım da yanında. Yanında bir tane erkek vardı. O aldı telefonu. Kardeşim Hüseyin diye birini tanımıyor. Seni çekiyorlar falan filan dedi. Sonra bir tane daha kız aldı. Başak Hüseyin diye birini tanımıyor falan filan.
Ne demek keklemek ne lan?
Lan laga luga yapmasınlar lan.
Keklemek ne lan? Keklemek ne?
Ne bileyim. Onlar diyor.
Ya sen ara Başak'la konuş. Ödemeni al. Kızın bedava dakikası var. Konuş yani söyle durumu.
Tamam ben onunla da konuşacağım. Sen YouTube YouTube'u biliyor musun YouTube'u?
Tamam.
Lan delirtmeyin lan beni.
Alo.
YouTube'u biliyor musun?
Evet.
Ha. Orada telefon şakaları var ya.
Evet.
Ha, onlardan birini yaptık sana işte. Al bak.
Onlardan birini.
Ha, birini veriyorum sana şimdi.
Alo.
Alo.
Ne haber lan?
Sen kimsin?
Ben canım kanka, ne haber?
Can.
<laughs> Ne haber lan?
Can hangi Can? Aksoy mu?
Evet kanka.
Ay sikim seni ya.
Ben de seni. Yanında Gökhan bir şey yanında Gökhan mı var?
Yo Can var.
Ha, Can mı var?
Ha.
<laughs> Nasıl tırstın lan öyle?
Ya oğlum başa aradım. Yanımda bir tane herif diyor ki Hüseyin diye birini tanımıyor. Sorunu değilse aratın falan diyor.
Oğlum ne tırsak adamsın lan?